Bu ıspanaklar hakikaten ilginç. Ben ilk gördüğümde roka zannettim. Sanırım gölgede yetişmişler, böyle ağaç altında. İncecik dalları ve upuzun. Hani bildiğimiz ıspanak tarlada yetişir ve tuzludur, kekremsidir, suyu boldur, koyu renklidir. Bu ıspanaklar roka gibi ama güzel dayandı. Paketin içine koydum, kağıt bir keseye. Yani 5-6 gün dayandı. 1-1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı oda ısısında ve yumuşak olmalı. Ekşi mayamı değerlendirmek için biraz ekşi maya, istemeyenler ilave etmez. Ve 1 yemek kaşığı kadar yoğurt. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. 3,5 su bardağı kadar un ekledim ve 1 tatlı kaşığı kadar da instant maya, ekşi maya yeterli ancak birden fazla katlama yapmak gerekir. Eğer vaktimiz varsa katlayalım, çok güzel bir lezzet olur. Vaktimiz yoksa instant maya ve ekşi maya birlikte kullanabiliriz. Ve yine O kadar lezzetli ki herhalde 4-5 tane yiyebilirim. Çıtır çıtır. Tam sefertası için 7'den 70'e herkesin seveceği bir lezzet.